Bağlantı gerçekleştiriyoruz. Antalya'ya Sarısu Mesire alanında DEHA muhabiri Alparslan Çınar var. Alparslan, nedir senin olduğun yerde durum?
Evet, yaklaşık iki buçuk aylık aranın ardından artık yeni normal hayat başladı Burak Özcan. Görüyorsunuz Antalya'nın dünya ünlü sahilinden sonra aslında en kalabalık olan noktası Sarısu Mesire alanındayız. Piknikçiler mangal dumanını, etleri, ızgara başında çalışmayı, ter dökmeyi özlemişti diyebiliriz iki buçuk aylık aranın ardından. Tabii önemli bir nokta var. O da kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan ekrana getirsin. En az bir buçuk metrelik mesafe. Yani uzmanların sıkça uyarıda bulunduğu o fiziki mesafe kuralını burada en sıkı şekilde uygulandığını gördük diyebiliriz. Görüyorsunuz aslında özlenen manzara, Antalyalılar, tatilciler geldiler, artık mesire alanlarını hınca hınç doldurdular diyebiliriz. Tabii önceki yıllara göre aslında yoğunluğun az olduğunu söylemek mümkün. Fiziki mesafe kuralına olabildiğince dikkat ediliyor. Burada Antalyalılar oldukça dikkat ediyorlar fiziki mesafe kuralına. Tabii maske ne yazık ki yok. Keşke maske de kullanabilseler, ancak herhalde açık havada olduklarından dolayı e, maske kullanmayı tercih etmiyorlar. Futbol oynuyorlar, voleybol oynuyorlar burada. E, mangalın başında e, et pişirenler de var. O şekilde de gördük. E, birkaç kişiyle görüştük. E, kalabalığın onlar da aslında normal olduğunu, yavaş yavaş Antalyalıların yeni normal hayata geçiş yaptığını söylediler. Çocuklar var. Aslında çoğunlukla e, onları gördük alanlarda. Bir de bugün hafta sonu olması nedeniyle aslında onların da günü e, diyebiliriz Burak Özcan. E, onlar da vakit geçiriyorlar. İki buçuk aylık aranın ardından artık e, tabiri caizse özgürlüklerine kavuştular diyebiliriz. Tabii buranın e, hakkında biraz da bilgi verelim. Aslında e, sahil bandında, yani aslında denize çok yakın bir noktada burası. E, ormanlık bir alan, Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait, e, oldukça yoğun ve tercih edilen bir alan aslında burası Burak Özcan. Hava sıcaklığı ile ilgili de bilgi verelim. Hava sıcaklığı bugün Antalya'da en yüksek yirmi beş derece ölçüldü. Nem oranı yüzde yetmiş beşleri gördü. Deniz suyu sıcaklığı da keza aynı şekilde yirmi beş dereceleri buldu. Konyaaltı sahili de yoğundu. Mesire alanları da artık yavaş yavaş yoğunluğuna e, kavuşuyor diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım Burak Özcan.
DEHA muhabiri Alparslan Arslan Antalya'dan bir mesire alanından durumu bizlere aktardı. Devam.